16 Kasım Cumartesi MasterChef'te bu haftanın ikinci elenen ismi bakın kim oldu? MasterChef'in en zorlu potalarından birisi yaşandı. Şefler MasterChef yarışmacılarının belası olan uskumru dolmasını verdi. Barış'ın balığı yırtıldı. Ama bakın kim öyle bir hata yaptı ki maalesef ki MasterChef hayatına veda etti. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta potada Ayten, Barış, Muratcan ve aynı zamanda Sümeyye var. Arkadaşım sence bu dörtlüden en çok hangisi elenmeyi hak etti? Ve sen kimin elenmesini isterdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te artık haftada iki eleme görmeye alışacağız gibi gözüküyor. Aslında sosyal medyada şeflere çok büyük bir baskı vardı. Haftada iki eleme yarışmacılara büyük stres demektir. Sizin yaptığınız hatanın bedelini reytingsel olarak bu çocuklar ödemesin diyerek sosyal medyada haftada iki eleme değil tek eleme yapılsın diye büyük bir baskı yapılsa da reytingsel olarak o kadar kötü bir sezon geçiyor ki MasterChef artık zarar etmiş durumda. Hatta eğer Survivor'ın bu sezonunda yeteri kadar beklenilen reytingler alınamazsa TV8 oldukça büyük sıkıntıya girecek gibi de gözüküyor. Hatta bazı Survivor çalışanları WhatsApp grupları kurmuş ve hiçbir şekilde maaş alamadıklarını da belirtmişlerdi. Bu yüzden bu sezon ne bir dış çekim izledik ne de prodüksiyonu güzel bir bölüm. Arkadaşım sence MasterChef artık bitiyor mu? Sen MasterChef'i izlemekten keyif alıyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu dörtlüden maalesef elenen isim Ayten oldu. Arkadaşım sence Ayten elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.